Şu an Konya'dayız. Konya'da çok önemli bir müzedeyiz. Burası Türkiye Selçuklu Hanedan Sergisi olarak adlandırılıyor. Muhteşem bir çalışma ortaya konmuş ve bu çalışma yapanlara da buradan teşekkür ediyoruz. Hanedan üyelerini şöyle karşıdan teker teker alıp görmüş olduğunuz gibi Osmanlı türbesinde beraber türbesinde ve mezardaki kemik örneklerinden çalışılarak yapılmış bir şaheser. Yine 1. Kılıç Arslan Anadolu topraklarının Alparslan tarafından fethedilmesiyle beraber kurulan Anadolu topraklarındaki en büyük devletlerden bir tanesi. 1. Kılıç Arslan yine şöyle rica ediyoruz arkadaşlar. Kemikleri çıkık ve seyrek sakallı ve gözlerine dikkat ediyorsunuz, renkli. Ve karşıda çalışılan kemikleri görüyoruz. Ve burada da yine Osmanlı'nın Selçuklu Devleti'nin en ünlü komutanlarından bir tanesi de Melikşah'ı görüyorsunuz. Şehinşah diğer ismiyle. Vefatı 1117, 1110 ile 1116 arasında hükümdarlık yapıyor ve Selçuklu Devleti'nin en büyük komutanlarından bir tanesi 1155-1192 Miryokefalon Savaşı'yla Haçlıları tarumar eden ve Anadolu topraklarının Türklere ait olduğunu mührüyle ispat eden ve onları perişan eden, özellikle Haçlı seferlerine karşı kahramanca mücadele edip bu toprakları, İslam topraklarını savunan kahraman dedemizi görmekteyiz karşı tarafta. İkinci Kılıç Arslan tabii ki yaşlılık hali ve saçları örgülü, bembeyaz saçları, kafasında bıyıkları, elinde topuzu bir kabul anını canlandırmışlar. Çok da güzel yapmışlar ve karşı tarafta muhafızları görmekteyiz ve bir kabul, belki bir ferman okuma sırası. Evet, devam ediyoruz. Yine orada yine Harun Türbesi'yle ikinci Mesut'u görmekteyiz. Ve yine aynı, birbirlerine çok benzemektedirler hanedan üyeleri. Ve devam ediyoruz. Burada da yine ikinci Süleyman Şah var. Saçları örgülü, Osmanlı kıyafetleriyle çok güzel tasarlanmış ve ortaya konmuş çok güzel bir eser olmuş. Evet. Üçüncü Kılıç Arslan hanedanının artık son hükümdarlarından ve karşı görmüş olduğunuz gibi bu bayan da, bu ninemiz de birinci Mesut'un eşi. Ve şöyle bir genel bir toparlama yaparsak yanakları çıkık, beyaz tenli, renkli gözlü ve heybetli duruşlarıyla ortaya koymakta Bu hükümdarlar. Gerçekten burası çok güzel bir müze ve güzel bir çalışma ortaya konmuş ve şahane bir mekan oluşturulmuş. Evet, yolumuz düşerse Konya'daki Türkiye Selçuklu Devleti'nin Hanedan Sergisi'ni muhakkak ziyaret etmenizi öneririm. Hanedan Hanedan Sergisi'nin ikinci katındayız. Burada yine diğer hükümdarlarının balmumu şeklindeki resimlerini görmekteyiz. Bu karşıdaki yine asasıyla bastonla duran 2. Mesut. Yine aşağıdaki sergide görmüş olduğunuz hükümdarlara çok çok benziyor. Yanaklarının çıkık olması, belirgin olması, sakallarının yine böyle kimileri yerde seyrek olmasıyla, gözlerinin renkli olmasıyla, burun yapısıyla birbirlerine çok benzemektedir. Aynı hanedandan geldiklerini bu da ispattır. Yine burada bir başka bir kahraman 3. Gıyasettin var. Anadolu Selçuklu hükümdarlarından. Ve hemen burada ise 1. Gıyasettin Keyhüsrev'i görüyorsunuz. Zırhı, miğferi, kalkanı ve mızrağıyla 1. Gıyasettin Keyhüsrev, vefat tarihi ise 1211'dir. Türkiye Selçuklu Devleti'nin 6. hükümdarıdır. Evet, yine karşıda hemen meydanın ortasında bulunan ise 1. Alaaddin Keykubat'tır. 1. Alaaddin Keykubat ise vefatı 1237'dir. 1220-1237 yıllar arasında Türkiye Selçuklu Devleti'nin 10. hükümdarıdır. Şöyle genel olarak baktığımızda hep birbirine benziyor. Şekilleri, kafa şekilleri, kafa tipleri ve burun ve elmacık çıkıklarıyla birbirine çok benzemektedir. Yine elinde kılıcıyla bekliyor ise 2. Gıyasettin Keyhüsrev'dir. Ve bu hükümdarların genel olarak Haç savaşlarıyla mücadelelerini burada anlatmamız gerekiyor. Çünkü çok büyük bir mücadele ve Anadolu topraklarının, İslam topraklarının yakılıp yıkılmasına sebep olan Haç seferlerine göğüs veren ve onları engellemeye çalışan hükümdarlardır. Bu da 4. Kılıç Arslan ve burada da 3 tane Keyferidun, bir kız çocuğun, hanedan üyelerinde bir kız çocuğu ve yine bir bayanın, hanedan üyelerine ait bir bayanın burada balmumu heykelini görmekteyiz. Yan taraflarında bulunan Keyferidun'un diğerlerinin görmektesiniz kafataslarının çalışılmış şeklinde burada bir örnek olarak da bulundurmuşlar. Bunlar Anadolu topraklarının Türk ve İslam Mührünü bu topraklara vuran, Anadolu topraklarının Türkleşmesine ve İslamlaşmasına büyük mücadeleler veren bu hükümdarların bu şekilde böyle müzede sergilenmesi çok şahane olmuş. Çünkü gençlerimizin atalarını ve dedelerini bu şekilde öğrenmesi de isabetli olacaktır. Görüşmek dileğiyle.